Selamlar sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün serimize devam ediyoruz. Nerede kaldık? Bir bakalım nereye gideceğiz, ne yapacağız? Bunlara bir bakalım yahu. Buraya gidelim, yakınmış.
Turn around when it is safe to do so.
Döndüm.
In 200 meters, turn left.
Oy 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 oy, bir tık fazla dönüyor. Unutmuşum arabayı sürmeyi.
100 meters, turn right.
En son Porsche'ye yenilmiştik. Onu hatırlıyorum. 5.
200 meters, turn left.
bölümdeyiz bu arada.
Turn left.
El frenini bir çeksem şöyle kötü olur. <laughs> Kötü olurmuş.
You have arrived at your destination.
Tekli. 3 etap. Nehir kıyısı boyunca dümdüz ilerlemeden önce ikonik Mulege kemerinde yarışın ve bu mükemmel Meksika köyünün kıvrımlı arka sokaklarını takip edin.
If Horizon's official events don't satisfy you, then it's time to make your own.
Edelim.
Introducing Event Lab.
Etkinlik düzenle falan filan yok. Değil. Ben bir olanla yarışayım hocam. Önerilenler. Chevrolet Camaro her şey öneri. O BMW'yi bir daha sürmem arkadaşlar. İşte arazide Escort çok iyi. Aa, bu ikisi farklı araba. Aa, bu ikisi farklıymış. Ben yeni şey yaptım bunu ya. Neyse, Camaro nasıl? 7.3, 7.2, 7.2, 7.0. Hızlanması bir tık az Camaro'nun. Kalkışı bayağı az gibi. Kalkış bunu da azmış. Ama hızlanması çok iyi Escort'un. Neyle girsek? Bu ikisini karşılaştırsak. Yol tutuşu bunun bir tık daha iyi. Hızlanması bir tık daha iyi. Hızı düşük. Kalkışı da bir tık daha iyi. Freni de daha iyi. Tamam. Onu kullanacağız. Haydi bakalım bununla gireyim ya. Çok şey yaptık. Düşündük. Düşünmeye gerek yok. Gerçek hayatta şöyle bir arabam olsa var ya. Öf. Ben de böyle bir podyuma çıkartır. Evet, benim yapardım yani. <laughs> Hakkı var.
Haydi bakalım. Baksana herkes ciks ciks arabalarla gelmiş. Yetişiriz, sıkıntı değil. Mesela bunu geçtik. Her virajda bir kişi geçsek en az. İyi. Direkt mirek hak getire vurup geçiyorum ama sıkıntı yok, iyiyiz. Güzel. Güzel. İyi gidiyorum. Oo, işte bura. Tam final yarışında da geride gelirsek fark koyacağımız nokta. Orada bir dahakine daha az fren yaparım. Geçeriz. Ama gerek kalmayacak ki bir kaza yapmazsam idare ediyorum ya. Tamam, sorun yok. Güzel. Kontrollü, tedbirli gidiyorum ki. Çünkü yaptığım en ufak bir kaza beni 12. yapar. Daha önceden geçmişten bunun örneklerini yaşadık. İlk 4 bölümü izlediyseniz yaşadığım birkaç pişmanlık var. O yüzden zaten öndeyim. Sonlara doğru hızlanabileceğim potansiyel noktalarım var. Mesela tam bura gibi burada fren yapıyor onlar. Ben yapmayacağım. Geçerim. O yüzden hiç acelemiz yok. Fark da attık. Oo, havada karada bizde. Bu yarış. Burada biraz yavaşlayacağız mecbur. Güzel. Hiç kaza yok. Hiç. Geçen bölüm ağzımı bir açtım. İyi gidiyorum diye anında bak. Açtığım gibi 2 saniye sonra kaza yaptım. Onu bir daha yaşamak istemiyorum. Kendi kendime nazar değdirdim geçen bölüm. Evet. Evet.
Tamam. Kaza maza da yapmadık. Çok güzel tamamladık. Biz de artık. Tamam. Kolaydı. Easy bir yarıştı. Bizim kalibremizde bir yarış asla değil. Biz zaten bunu bir gözümüzü şöyle kapatsak, bir gözümüzü böyle kapatsak koklaya koklaya birinci bitirirdik. Sıkıntı yok. Bunlar çıtır çerez. Var mı efendim yakında bir yerde yenilecek, benim canım tokatlanmak istiyor diyenler varsa ama profesyonele gidelim. Biz Sierra Verde Sprint'inde profesyonel yapmadık ama değil mi? Galiba. Bir gidip bakmak lazım.
Around when it is safe to do so.
Araba sürmüş oluruz. Anam benim araba... Lan! Ya milyon dolarlık arabama ne yaptın ya? İçten sürelim biraz.
In 400 meters, turn left.
Ay. Şeritimden çıkmamam lazım. Çok dar be acı. Spor araba ya, yere yakın böyle.
Turn left.
Kafan tavana... Ah! Kafan tavana çarpacak gibi oluyor. Ha şöyle sürüyordum ben ya.
In 400 meters, turn right.
Şöyle virajda geçelim.
Turn right.
Sağımıza dönüyoruz.
In 400 meters, turn right.
Döndüm. Güzel döndüm. Güzel döndüm. Öyle geçtim.
Turn right.
Güzel. Şu kardeşimize yarışalım mı?
Okay, Winter. You've just challenged a driver to a head-to-head.
Evet. Ama ben ilerideyken yapabilirdim bunu. Niye gerideyken yapıyorum ki? Geçeceğim, böyle geçerken basacağım bundan sonra. Dezavantajlı başlıyorum. Mantıklı değil. Oha, kaza yaptı. Görüşürüz kanka. Thanks. Kendine iyi bak.
In 400 meters, turn sharp left. Turn sharp left.
Şu arabayla da ormandan ormandan gittik ya. Tır teşekkür ederim bu arada. Bunlar hep tırın sayesinde oldu. Evet, zaten yenerdim de. <laughs> Dur. Yeni geliyor galiba. Oydu değil mi? Araç uzmanlığı 3. Şimdi hepsinde aynı değilmiş. O yüzden belli araçlarda kullanacağız skill pointlerimizi. Böyle her araçta kullanmayacağız.
You have just unlocked a temporary perk. These offer a limited number of uses to this car. Turn around when it is safe to do so. In 400 meters, turn left.
Nerede benim kameram? İşte burada. Başka neler vardı? Oo, bu da güzel ya bu araçta.
Turn left.
Yolu göremedim ki. Neyse, sıkıntı yok.
In 200 meters, turn sharp right.
Tamam. Keskin bir sağa dönüş dediği şu muymuş?
Turn sharp right.
Ya bu dönüş mü bacım? Hanım abla. Dönüş değil o ya. Of, böyle çok zevkli.
You have arrived at your destination.
Evet evet, böyle turuncu kaputla çok zevkli. Zevkli. 7.6 kilometre. Tamam. Gideriz. Ben kendi arabamı alayım yine. Bunu şu an sürdüğümde şu anki araçla ben devam etmek istiyorum. Yani Supra'yı da öneriyor aslında. Ama yani bilemedim. 6 8 6 5 5 5 5 8 6 8 6 5 yok hacı. İyi iyi. Böyle iyi. Başla.
Corvette. Böyle yarışalım mı? Gerçi böyle kaybederim. Yarışalım anasını satayım. Ne olabilir ki? Bas. En kötü bir daha oynarız ya turları. Benim de bahanem olur size. Ya ben göremiyorum yolu da şöyle oldu da böyle oldu da falan derim. Ve hepsi bizden hızlı. İleride viraj var. Bu virajlarda benim bir iki tane geçmem lazım. Kendimi soldan atayım ki sağa doğru gidersem arabaya çarpayım. Sağa yanaşmayayım. Yoldan çıkmayayım. Çarptığım araç çıksın. Bu taktikler önemli. İçten girmek lazım o yüzden virajlara. Şimdi sola dönecek. Ben de soldan içten gireceğim ki çarparsam sıkıntı yaşamayayım. Özellikle burada iş yapacak şimdi o. Arabaya çarpamadık. Ama olsun. Pardon. Pardon. Hah işte bu demek istediğim. Bak bizim hiç huzurumuz kaçmadı. Kötü kötü olmadık. Burada bir keskin dönüş var. Yolu göremedim. Neyse sorun değil, sorun değil. O ne lan? Görüntü bug'ına bak. Aracın gölgesi mi o siyah siyah uzanan? Neyse olur böyle şeyler. Devam. %70'i bitti yarışın. Benim bunları bir geçmem lazım artık. Mesela sarıyı şurada geçtim. Üçüncüyüz. İyi. Kaza yapmamam lazım. Ama çok hızlılar yahu. Arkadaşlar ey, nasıl bastınız öyle? Gençler durun, o kadar da şey yapmayın ya. Biz üçüncüyüz belli oldu. Üçüncülük de iyi. İlk üçteysek sıkıntı yok. İlk üç iyidir. Araba biraz hasar gördü. Çıtır hasarlı.
2.49. Yani bir saniye farkla. 2.50'de baksana. Aa, arkalar çok kızışık. Bakın 4. 5. ve 6. olanlar. Birinde Lambo varmış, birinde Nissan GT-R varmış. Ey yavrum, hemen arkamda Ferrari var. McLaren var. Audi R8. Biz iyi ya, yine iyi gitmişiz. Hangi yarıştı o? Şuydu değil mi? Onunla ilgileneceğim. Daha sonra geleceğim ona. Bu ne? Meksika ormanının tam kalbinde kullanılmayan bir havaalanında orman patırtısına katılın. Katılayım.
Turn around when it is safe to do so.
Olur. 5 yol yarışı etkinliği kazan. Getirilebilir bir araç falan filan bir şeyler çıktı. Çok güzel. Özellikle akşam farlarla birlikte daha da güzel oldu.
In 400 meters, turn left. Turn left.
Aa, bu şarkı boyunca sprint falan atarsam şey kazanıyorum. Anladım. Yetenek şarkısı bu yüzden var. Atalım. Biraz geç ayıktık ama sıkıntı yok.
Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn left.
Dur be ablacığım dur, yetenek yarışmasındayız ya.
Turn left.
Şöyle biraz daha drift atsak.
Turn around when it is safe to do so.
Hem yeterli.
In 400 meters, turn right.
Turn right.
Tamam, yeterli, evet.
You have arrived at your destination.
Kral, salgın neymiş bunlar? Tacı çalmak için taşıyan oyuncuya dokunun ve kral olun. Kazanmak için en uzun süre kral kalın. Tamam. Salgın. Salgına yakalanmış oyunculardan mümkün olduğu kadar uzak durun. Eğer salgına yakalanırsanız diğer oyunculara dokunun. Aha, çok güzel şeyler varmış. Salgın oynayalım. 5 dakika boyunca. Tamam. Aa, bu online sanırım. Nasıl bağlanacağız acaba? Bağlanalım. Online oynayacağız Xbox'a. Bağlanırız ya, sıkıntı değil. Çevrim içi, evet.
This is the Horizon Open. If you're looking to throw down against other Horizon drivers in races, Playground Games, or the Eliminator, this is the place.
Playground Games. Bayrak kapışması, kral ve rafası. Evet, bunlara girmek istiyorum ben. Ama ben online'a bağlanmam lazım. Çevrim içi de böyle bir online'a geç falan gibi bir seçenek olması lazım. Niye yok ya? Oyuna ilk girdiğimde sormuştu online'a geçmek istiyor musun diye. Bir şey yapmamıştım. Neyse, bir dahaki gir çık yaptığımda gelirim ya buraya. Aklımda tutayım kuru kafayı. Şuna gidelim. Bir dahakine arkadaşlar. Ona gideceğiz ama anladık oyunu.
Turn left.
Çok güzel şeyler varmış.
In 200 meters, turn left.
Azure var. Benim kardeşim. O söylemişti böyle Battle Royale modu falan diye.
Turn left.
Demek ki bunlardan bahsediyor.
You have arrived at your destination.
Drag yarışı, hadi bakalım. Escort öneriyor. Escort da gideriz. Tamam, sıkıntı yok.
Vites otomatik mi? Manuel oluyor genelde draglarda. Hangi tuşla atıyoruz? Otomatik. Drag'ın çok bir anlamı yok ama o zaman. O yeşilde attıracağım vitesleri ki şey olsun ya. Bir anlam olsun ya. Bu ne oğlum? Sadece W'ye basıyorum yani. Ne sandınız ya? <laughs> Sadece bu arada çarptık oraya. Orada durma şansımız yok artık. Yol bitmişti. Olmamış ya. Ayarlardan değiştiriyoruz muhtemelen onları.
Hey, Winter. I know you're busy, but I have, festival facilities way over capacity. So if you wanted to push for that next big expansion, that would be very helpful.
Olur Haleyciğim, ne yapalım? Ne yapacağız? Onu söylemedin ki. Haley. Haley, Haley, Haley. Bu neymiş? Buradan uçacağız mı? Uçalım. Uçacağım oradan.
Ojo, superstar. Alex is busy, but he told me to tell you there's a classic off-road vehicle in a barn not far from the festival.
Hiç okuyamadım aşağıyı. Ben uçmayla odaklıyım. Hop!
Turn around when it is safe to do so.
239 metre. <gasps> Güzel. Ana yola nasıl çıkacağız geri? Hacı şöyle ben bir ilerleyeyim. Kanyonlardan kanyonlardan. Hop. Ben geldim. Aa, keşke az önce fotoğraf çekseydim.
Ay, iki tane de direkt şey yaptık ama olsun.
Turn around when it is safe to do so.
Turn around mu? No. İleriye gidiyor.
Recalculating route.
Tamam. Oo. Güzel döndüm. Bu rota nereye gidiyor acaba?
In 400 meters, turn right.
Otomatik. Kız aramıştı ya şöyle gel falan filan diye. Ona mı gidiyor acaba? Çünkü ben işaretlemedim diye hatırlıyorum.
In 200 meters, turn right. Turn right. In 100 meters, turn left.
Lan gene aynı yere geldik. Yo, değil.
You have arrived at your destination.
Evet. Ne yapacağız? Yarış yeri burası işte.
Speed zones. Stay on the road and floor it all the way through.
Aa, Anladım. Otomatik başlıyor böyle geçince. Ama ben de yavaş geçtim ya.
You have arrived at your destination.
Ne oldu? 2. Bir daha, bir daha. Go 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 go. Çarkı çevireceğim sonra. Bas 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 bas.
Didn't I say stay on the road and floor it?
Aga be.
I'm pretty sure I did.
Aga be. Fail olduk. Neyse, bizim iki yıldızımız var. Abi arabaya çarpan çakı sesini duyuyor musunuz? Toprak, kum, pıtı pıtı pıtı. Çok başarılı yapmışlar. Son bir kez daha deneyeceğim orayı.
You have arrived at your destination.
Rekor kırdık mı? Yine 2 ama ne yapalım? Tamam, bizim de olayımız buymuş. 2'ymiş. Bir oyuncu arasında ilk yüzdesiniz. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Baba değil, başka çocuklar yok değil. Çevirelim. Güzel. Porsche. Artık bizim de Porsche'miz var. İsyan ettim ettim, Porsche'miz oldu arkadaşlar. Çok sarı gördüm. Sarı çıksa ya bari. Lan oğlum. Ya. Üstte sarı, altta mor. Gitti. Şekil çıktı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet YouTube. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. 5. bölümdeyiz ve 5. bölüm bitti efendim. Kendinize iyi bakın. 6. bölüme ben devam edeceğim. Siz de şurada bir yerde varsa eğer yüklemişsem oraya tıklayın. 6. bölüme gelin benimle. Haydi bakalım, görüşürüz. Hoşçakalın.